Herkese merhaba tekrar. Şimdi RTG kadromuz bu. Bu şekilde kaldı. Gayet güzel bir takımımız var. Zaten artık 2022 zaten gelecek neredeyse 40 gün sonra, 38 gün sonra falan işte. Onlara bakacağız. Şurada bir iki tane çöp paket var. Onları açmadan önce tabii ki ilk önce red pick'leri açacağız. Şunları bir hızlıca açalım bakalım ne gelecekler buradan diye. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Şöyle bakalım. 15 win aldım bıraktım görev için. Ama çok büyük bir beklentim yok. Yine tabii ki kaleci garantili red picklerimizi de alalım. Ay ay. Burak Yılmaz'ı alalım hadi. Zaten oynatmayacağım için ikisini de sorun değil. Şunları hızlıca bir açalım. Sonrasında gayet güzel paketlerimiz var. Drop mu giriyor? Allah Allah. Bende göstermiyor drop. Drop girmemesi lazım. İnternette çünkü bir şey yok. Drop şeyi de vermiyor hatası. Yine bir bakayım. Yo, yayın kalitesi çok iyi görünüyor. Allah Allah. Çok enteresan. Drop hatası vermiyor Twitch'te, şeyde, Streamlabs'te. Neyse inşallah çok fazla drop yoktur. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Yine normal gösteriyor şu an. Ekstra bir şey yok. Bakalım. Şöyle bir açalım yine paketleri. Biraz daha zamanım olsaydı. Bu arada bayağı fut oynadım. Draft oynadım yani. Draft'ı bitirdim. Draft görevini ve bu işte yok Team of the Season'la gol at, Headliners'la kafa golü at, onu da bitirdim. Zaten neredeyse istemeden bitirdim diyebilirim. Draft'ta o kadar fazla kart geldi ki o görevleri yapabileceğim. Bir iki tane de Squad Battles'ı yaparken araya sıkıştırdım. Bayağı bitirdik yani, öyle söyleyeyim. Oradan da bayağı paket geldi. Aslında şu an kullandığım paketlerin ya da açacağım paketlerin çoğu premium altın oyuncu paketi. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bayağı bir premium altın oyuncu paketi var. Ultimate'ler falan var. Şurada işte 83 x 25, 85 x 10 var. Bir de sonra 87'yi yapacağız. Çünkü elimde çok fazla futbolcu kalmadığı için yapamamıştım. Şöyle sırayla açalım. Vallahi bir daha bir bak kardeşim. Ya da yeni alda bir bakıp söylerse, çünkü bende görünmüyor. Normalde hata verir. Ama şu an gayet iyi. Hatta tekrar baktım. Şeyiniz, bağlantınız çok iyi diyor. Bilemedim. İnşallah seninkinde <laughs> hata vardır. Benimki şu an takılmıyordur inşallah. Çünkü takılıyor gibi görünmüyor. Şunları birkaç çöpe atacağız. Çok fazla hala token var, jetonum var. 7-8 tane daha draft yapabilecek kadar var. Bakalım.
Buradan gelecek nadirler önemli. Çünkü buradan gelen adamları şeye vereceğiz birazdan. Kadro kurma görevine vereceğiz. İnşallah çok fazla. Tamam, bu tarz satılabilirlerden takas gelsin, sorun değil. Birazdan işte artı 87'yi yapacağız. Orada da 10 tane galiba 87 ve üstü futbolcu veriyordu. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Eyvallah. Şu premium altın oyuncuları biraz açınca şey yapmaya başlarız. Artı 87'yi yapmaya başlarız. O da birazcık çünkü pahalı demeyeyim de yine yıpratıcı bir görev. İşte 80 istiyor, 81 istiyor, 82 istiyor. Onlar için de buradan biraz bir şeyler çıkması lazım. Sabex One, hoş geldin kardeşim. Yayına, kanala, aramıza hoş geldin diyeyim. Şu sesi kısmayı ya da alışmayı öğrenmem lazım. Birden ne oluyor lan diyorum her zaman birisi geldiği zaman. Aleykümselam, hoş geldin. Şimdi bakalım. Daha walkout görmedik. Yani premium altın oyuncu paketi dediğim gibi ben mega paket, nadir mega paket her zaman tercih ediyorum yani. İki tane premium altın oyuncu vereceklerine bir tane nadir mega paket versinler. Ben her zaman isterim yani. Tamamen yeteneksizlik, biraz oyuna sinirlenme, işte bağlantı hızı falan filan derken bazı şeyleri de geliştirememek. En iyi yaptığım 19 bu sene. 30'da 19 yani birçok kez 18 falan yaptım. 17 zaten yani her zaman yapıyorum diyebilirim. Onun için çok öyle aşırı yetenekli olduğumu düşünme <laughs> yani. Normal 17 işte gold, hadi gold 1 diyelim. Normalde gold 1 olmam gerekiyor benim her türlü de en az. Bakalım hayırlısı. Bu arada Fernandez'in kartı evet çok iyi görünüyor. Dribbling hızı zaten 99. Bayağı yani marksman'ı basarsanız o karta, ki bence çok pahalı bir kart da değil, yapılabilir. Şu an zaten o yani bir ay önce bir kadro kurmaya başlayan, biraz mesai harcayan, yani durmadan oyun oynayan bir adam neredeyse benim takımımı kurabilir yani. Onun için bu bir yerde haksızlık, bir yerde işte mantıksız. Çünkü benimle aynı takım kuran adam var 2 ay oynayıp. Ben bir yıldır işte mücadele veriyorum. Aynı şeyleri yapabiliyor. Bu da tabii ki garip yani. Hoş geldin Recep. Aleykümselam. Tabii tabii. Ethernet zaten yani kesinlikle Ethernet'le oynaman lazım. Yani Wi-Fi oynuyorsan sakın oynamayın. Ethernet kablosuyla çok fark ediyor ama şimdi sıkıntı şu. Ben mesela eskiden 70-80 ms görüyordum oyuna girerken. Son zamanlarda 40 ile 54 arası görüyorum ama bizim serverımız olmadığı için çok fark ediyor. Yani Alman birisiyle oynadığında, İtalyan birisiyle oynadığın zaman ya da işte Amerika'dan birisiyle oynadığın zaman Yani fark ediyorsun ya. Fark ediyorsun. Geçen bir tane Rivals görevi için bir tane Rivals yapayım dedim. Bir işte Div 2 için bir küçük puanım lazım. Yani bir 400-500 puan alsam yeterdi. Adamda Chiellini var. Bende Ronaldo var 99. Chiellini Ronaldo'yu bayağı arkadan gelip yakalıyor. Benim Walker'ım 92 hızlı. Adamın Haaland'ını yakalayamıyor. Yani bunun başka bir izahı yok. Saçma. Saçma yani, başka söyleyecek bir şey yok. Aynen. Ya Cat 6, 7 işte bunlar fark etmez. 6 7 hiç şey değil yani. Bir yerden sonra önemini yitiriyor çünkü serverımız olmaması sıkıntı. İki nadir, iki tane board. İnşallah 85'tir bu da. Şimdi board var, board var. İyi, güzel. Oo, güzel güzel. İki tane, bir 84, bir 83, bir tane de inform. Her türlü iş yapar. Nadir megalar. Evet, Ultimate'lerden zaten az çok ne geleceğini biliyoruz. CONMEBOL garantili kartlar diyorum ben Ultimate'lere. Evet abi, ben diyorum ya yani nadir megaya ne olursa olsun hiç fark etmez abi. Walkout, walkout gelecek yani. Nadir megadan walkout gelecek. Bu kadar basit. Tamam, gerçek walkout sayılmayabilir. Hani 86 ve üstü normalde benim için walkout. Ama tabii inform'da sayılıyor. Bir tane de yanına player pick gelmiş. Çok bir şey çıkmayacak tabii de. Olsun. Lanzini kardeşi alalım. İlk karttan dediğim gibi hemen bir şeyler çıktı. Şuraya bir bakalım. Çer çöpü at. Oo, bir dakika. Sirigu. Ha, gerçi Sirigu tamam. Tamam. Çok fazla nadirim olmadığı için hepsini atabiliyoruz yani, düşünün. Bakalım. Şöyle bir nadir megalarla devam edelim. Birazdan da 87'yi bitiririz. Küçükten büyüğe doğru 83 diyorum abi, nadir mega ya. Nadir mega candır. Bekledim. Bekledim. Dedim Varan gelir mi de. No. Bir küçük yine trollümüzü yedik. Hayırlı işler. Bugün bir tane de şey bekliyorum. Brezilya cam bekleyip sonra yine trollenmeyi bekliyorum ama bir tane şey yedik bakalım. Hayırlısı. O Kunde satılamazdı. Aa, satılabilirmiş. Güzel. Bende Kunde satılabilir mi varmış? Güzel vallahi. Bayağı çünkü hala Cruyff'u yaptım. Hala elimde var. Ronaldinho'yu neredeyse belki para harcamadan yapabilecek kadar belki var. Hatta belki de değil, belki buradan çıkanlarla direkt olarak yapabilirim yani.
Lacazette evet bu sene çok iyi değildi de bir hafta var ya, 2-3 gol bir şey atmıştı yani, bir şov yaptığı bir hafta vardı, o haftada zaten çıktı. Onun dışında zaten bu sezon hiç yoktu diyebiliriz yani. Evet, zaten Arsenal de bu sezon çok yoktu. Çoğu sezon olduğu gibi. Üzücü ya, Arsenal'in durumuna ben üzülüyorum açıkçası. Şimdi Rulli ve Diaz mı? Rulli ve Diaz. Söylemeyeyim bile yani. O kadar köy takımı. Tek nadir mega pakette boş geçtiğimiz bu paket oldu. Canı sağ olsun Nadir Mega'nın. Nadir Mega'nın köpeğiyiz ya. Hiç sorun değil yani. Hakkıdır. <laughs> Yine Rulli geldi ya. <laughs> Of. Ya sağlam. Ligde de bayağıdır yenilmiyorlar. Çok uzun süredir hatta yenilmiyorlar. Evet, Ultimate'den Team of the Season mı? Fransa. Klaus. Klaus. Bir tane daha Team of the Season'ımız geldi. Bende Klaus var mıydı ya? Sanki vardı. Ne oldu acaba en son? Klaus. Evet vardı tabii ki. İnşallah satılabilirdir. Değilmiş. Tamam, o zaman Klaus kardeş futbolcusu değildi. Onun için çok fazla önemsemiyorum. Aynen. Vay, arka arkaya Ultimate'den Team of the Season, cidden ağlayacağım ya. Kaleci. Tamam, çok ağlamasam da olurmuş. <laughs> Bailey çıksaydı ona da okeydim de yine olsun ya. CONMEBOL garantili paket diyorum ben her zaman buna. Oradan bunların çıkması bile güzel ya. Evet, 83 çarpı 25. Walkout mavi. Önemli olan soru kim? Hangi bayrak? Hadi güzel bir bayrak ver. Hummels. Hummels. Hummels, Hummels, Hummels. 93 rating. Bakalım arkasından ne gelecek. O önemli. 93 rating çıkması fena değil en azından. Daha kötüleri de çıkabilirdi. Romarinho bak. Diyorum sana bugün Romarinho göreceğiz MO diye ama Allah'tan çıkmadı. 4 tane kopya var sadece. Lan biraz önce içime doğmuş ya. Bailey'i vermem gerektiği. Aa, Allah'tan bendeki Bailey satılabilirmiş. Strakosha. Kostic ve Nainggolan var. Bende Quick Sell Recovery var mı? Var. Bunları kullanır mıyım? Neyse ya, atacağım. En kötü bakarım. İki tanesi için şimdi uğraşmayacağım. Hadi bakalım. 85 çarpı 10.
Haydi bakalım. Güzel bir bayrak var. Brezilya MO. Fransız. Tamam, Brezilya MDO. Neyse. Casemiro geldi. Burada da 94 rating. Oo. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. İki tane şey var. Normal gold kart var. 6 tane Team of the Season. Bir tane Future Star. Bir tane Inform. Vallahi okey. Defri ile Malen. Defri satılabilir mi? Evet. Malen <laughs> yine mi Malen ya? Of. Tamam Malen. Tamam, seni de Quick Sell Recovery'den alırım. Diğerleriyle birlikte. Tamamdır. Evet, 87 çarpı 10 beyler. Şöyle son bir basalım bakalım ne gelecek. Hadi güzel bir bayrak. Hadi güzel bir bayrak ver. Güzel bir bayrak ver. Brezilya, Fransa. Brezilya, Fransa. Navas. Yok, bu en kötüsü bu geldi yani. 87 ratingden 94 Navas mı geldi cidden? Diğerlerine göre. Diğerleri daha iyiydi bence. Hem beklentim olduğundan ne geldi bakalım. Hepsi Team of the Season mı? Hepsi Team of the Season da değil. Gerard Moreno yok. Hiç umduğum gibi çıkmadı yani. Bu hiç umduğum gibi çıkmadı. Navas satılabilir. Bu arada bende ne kart varmış ya satılabilir kart. Bayağı satılabilir kart da varmış bende. Tamam. Roberto Firmino ve Lucas Vazquez geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik. Ben Ronaldinho'yu yapacağım. Artık takımda Mbappe, Neymar'ın Team of the Season, Team of the Year'ını göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Şu Firmino kardeş yerine buraya bir Ronaldinho kardeş gelecek ve böylece takım bitmiş olacak. Ekstra sürpriz bir Maldini bilmem ne ya da işte şuralara ekstra bir iki futbolcu gelmezse, yani şunun ikisinden bir tanesi Maldini gelirse gidecek. Hani seçersem çıkarsa ya da öyle bir şey olursa diye bilginiz olsun. Geldiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. 1000 kişi, yine diyorum, 1000 kişi olduğu an bir tane FIFA 22 hediyem olacak. Ona da ulaşırsak süper olur. FIFA 22 geldi, hala ulaşamadık. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Twitch'te gelen, yalnız bırakmayan, her zaman gelen kardeşlerime ekstra teşekkürler. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay. Arkadaşlar tekrar beraberiz. Dayanamadım. 30 tane yükseltme yaptım. Bu arada Ronaldinho'nun 13 tane kadro kurma görevi bitti. Şöyle göstereyim. Şurada bir 84, 85, 85, 86, 86, 3 tane 87, pardon 4 tane 87 kaldı. Yani en büyüklerini yaptım. 88, 89'lar bitti. Sadece 9 tane kaldı. Bunu da çok rahat bir şekilde yaparım. Sadece nadirler çok Azaldı diyeyim ya da bitti diyeyim. Onun için onu da şöyle bir elimizdeki satılamaz, özellikle satılamaz küçük nadir altınlar ve normal altınlarla bir 30 tane yapayım dedim. Bakalım ne çıkacak. Buradan da güzel şeyler çıkarsa rahat rahat yaparız. Gelen her şey zaten neredeyse elimde büyük reytingliler bitti. Onun için buradan çıkacak her walkout ya da özel kart benim için önemli. Şöyle sırayla devam edelim bakalım. Bir tane geldi. Güzel. Bamba vardı. Çok güzel. Bamba'yı kullanacağız hemen. Güzel. 85 rating. Yani 85, 84 üstü özel kart hepsine okeyim yani. Kostic. Bakalım. Bernard olsun. Sanki Paris Saint Germain'i yapmış mıydım? Ronaldo'da Paris Saint Germain görevi var. Oynadığı takımların görevleri vardı. Orayı yapmıştık ama neyse. Şu ana kadar bir Bamba geldi. Bamba dışında da açıkçası çok güzel bir şey çekmedik. Bakalım 30 tane de 4-5 yani 4 tane özel kart diyecektim ki bir tane daha geldi. En azından şöyle 4 tane özel kart çekersek, birkaç tane de walkout çekersek güzel, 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 güzel. 2 tane 86, bir Team of the Season, bir Team of the Week. Mükemmel. A var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu ana kadar beklentimi karşılıyor. Hatta 92 olduğu için Bamba o bayağı beklentimin üstünde yani. 90 ve üzeri her karta zaten okeyim. Ndidi geldi. Güzel. Yani buna yakın birkaç futbolcu daha gelirse tamamdır. Hadi şuradan da şu son kalanlardan da bir 15-16 tane daha var. Oradan da 2 tane daha Team of the Season çekersek yüksek reytingli. Okey. Ronaldinho kardeş için güzel bir adım atmış olacağız. Tamam, 85 olsun. Canı sağ olsun. Walkout'un her türlüsüne okeyim yani. Hiç sorun değil. Board'un da 85 olursa olur. Haydi gönder gelsin. Gelmedi. Bundan bir Team of the Season gelir artık. Gelmedi. Felipe iki tane mi oldu? Ha yok, Felipe iki tane olmamış. Ha, Şampiyon Ligi kartı pardon. Biraz önce Felipe'yi görünce Leno geldi. Güzel. Yani yine nispeten fena değil yani. Thiago Silva geldi. Güzel. 84-85'e doyduk yani. Güzel. Fabian geldi. Aynı destede iki tane. Hatta neredeyse yan yana diyebilirim yani.
Stindl geldi. Çok güzel. Valla güzel. Bence hiç fena değil şu ana kadar. Neredeyse 82 hiç gelmedi. 83 bir iki tane falan çıktı. Dediğim an. Ya bak dediğim an ya. Dediğim an yani. Şom ağzımla. Bürki. 84 ve üstü her şey okeyim beyler. Neuhaus çok güzel. 88. Vallahi çok güzel. Odegaard olsun. Yani bir 7 tane falan kaldı herhalde. Coutinho vardı biraz önce. Gaya'yı alalım. 83 rating. Hadi şuradan şu kalan 5 tane falan var herhalde. Hughes geldi. Team of the Season'ı gördüm. Parladı bir. Haydi. Yok. İlk kez 3 tane 82 geldi. Hadi Halstenberg'i alalım. Son 3 mü? Son 1'miş hatta. Oo. Haydi. Güzel bir şeyle bitir. Güzel bir şeyle bitir. Bitirmedi. Canı sağ olsun. Şöyle bir çıkıp öğeleri sonra sırala diyelim. Sonra gelelim. Bakalım neler çekmişiz. Neler varmış neler yokmuş bir bakalım. Yani bakınca iki tane Team of the Season, FUT Birthday, Future Star, iki tane Inform var. Ya çok büyük bir şey var mı? Bir Bamba var, o görmüyoruz şu an. Onun dışında 4 tane 85, 4, 5, 6, 7 mi? 7 mi? 7 tane. 7 tane 84. Gerisi bayağı bir 83 diyebiliriz. 82 bir tane var. Şurada 83, 84 Fabian ve Bamba tekrar var. Bence gayet güzel. Şunlar da kalsın. Bamba, Fabian. Şunları bir deneyeyim. Zannetmiyorum olduğunu da, satılabilir olduklarını zannetmiyorum. Fabian'ı da zannetmiyorum. Yine biraz önce çıktı zaten. Tamamdır. Evet, bu şekilde bunu da bitirmiş olduk. Tekrar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dayanamadım, bunu da eklemek istedim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. En çok paket açtığım ve uğraştığım video olabilir. Bir like'ınızı alırım. Allah'a emanet olun. Bay bay.